Merhaba arkadaşlar. Ben Hazal. Ee, bu videoyu açtığınız için şimdiden teşekkür ederim. Bu vlog. Ee, keşke bunu sabahtan <laughs> çekseymişim. Çünkü ben bu vlogları gerçekten unutuyorum ne zaman çekeceğimi. Bunu sabahtan başlasaydım belki daha iyi olabilirdi. Ee, bugün şimdi halamgildeyim ve e, makarnalık kestik. Üstüm başım her yerim battı. Öyle yani. Birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi gördüm kuzenlerime yeni bir oyuncak daha alınmış ve çok tatlı. <laughs> Sos araba üstünde de um, o okul otobüsü yazıyor. Çok tatlı. <laughs> Bakar mısınız ya şuna? Görüyorsunuzdur. <laughs> Çok tatlı ya. Birazdan görüşmek üzere. Aslında bugün planlarımız çok başkaydı. Sıla'yla ben Sıla'lara gidecektim. Tabii ben makarna işini fullden unuttuğum için ee, Sıla'lara gidecektim. Belki giderken marshmallow alırdım ve Chubby Bunny challenge videosu çekebilirdik. Bilmiyorum ama o biraz yaptı. Öyle yani. Görüşmek üzere. Evet, video izlerken size nasıl olduğumu gösterebilirim. Ne izlediğimi sorarsanız, sorarsanız e, Seray Saday'ın Okula Dönüş Hayaller ve, e, ve Hayatlar e, e, videosunu izliyorum. E, kızı çok seviyorum.
Seray, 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 Seray kızım hadi kalk.
Çok tatlı geliyor bana. Aynen Sıla da öyle.
Hadi sabah oldu kalk.
Gerçekten takip etmenizi isterim.
Hadi kızım.
Aslında bir tanıdıklığım falan <laughs> tanıdıklarım falan tan tanışmıyoruz ama bana çok samimi geliyor ikisi de. O yüzden bence takip edin. Çok güzeller. Evet arkadaşlar, şimdi BİM'e gidiyorum. Abimde bazı lip balmlar vardı. Merak ettim ben de. Acaba nasıl diye. Bir de ucuz, iki lira, gerçekten acayip ucuz. O yüzden bakayım dedim. Halamgilin buradaki BİM'de var mı acaba diye. Ona bakmaya gidiyorum şimdi. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, lip balm aldım. Şu anda tam gözükmüyorum sanırım. Lip balm'ı aldım. Şöyle kenarında şöyle göstereyim. Işıltı yazıyor. Bu pembe. Bir tane de kırmızı var. O çilek yazıyor kenarında. Bir tane de sade beyaz, mavi, sarı. Öyle bir şey var. O da nemlendirici yazıyor sadece. Ben de bunu almak istedim. Nasıl iki lira? Olursa bir daha alırım. Yani beğenirsem.
Evet arkadaşlar, ben aldım. Açtım hatta kutusunu, geldim eve. Halam ile daha doğrusu. Böyle ben bunu sürdüm şimdi. Bakın burada biraz pıtır küçük noktalar var. Onun dışında kötü değil. Daha yeni sürdüm. Ee, gayet güzel. Tadı yok. Yani gayet iyi bence. Hoşuma gitti benim. Bir sorun yaşamazsam, nemle, nem süresi o kadar acayip bir kısa değilse belki bir tane daha alırım memnun kalırsam da. Öyle yani. Ee, bu arada adını okuyayım. Clear Me Lip Care, pek İngilizcem iyi olmadığı için Hydro Hydro öyle bir şey yazıyor. Ben size en iyisi şöyle göstereyim. Almak isterseniz tabii ben bunu söylerim size. Başka bir videom olabilir. Ee, belki iki saat sonraya kadar devam ettirebilirim. Nemlendirici süresini size söyleyebilirim. Nemlendirme süresini. O zamana kadar bir şey yemezsem. Öyle yani.